Kuruluş Osman dizisine giriş yapan ünlü oyuncu Yurdaer Okur'un canlandırdığı Moğol komutan BALGAY tarihte kimdir? Şimdi bu sorunun çok merak edilen cevabını YouTube'da ilk olarak iki insan kanalı farkı ile dinleyecek ve öğreneceksiniz. Moğol komutan BALGAY tarihte kimdir? Cengiz Han'ın torunu olan Hülagü, Batı Asya'nın çoğunu ele geçiren Moğol hükümdarıdır ve İlhanlıların kurucusudur. Mengü Han ve Kubilay Han'ın kardeşidir. İran, Azerbaycan merkezli yeni bir devlet kuran Hülagü Han, Ön Asya'ya gelip burada güçlü bir hakimiyet kurmuştur. Hülagü Han'ın en çok sevdiği ve destek verdiği Moğol komutanlardan olan Balgay'ın ise Türk düşmanlığı çok eskiye dayanır. Moğolların saldırıları sonucu Anadolu'nun batı uçlarına kadar ilerleyen Türkmenler ve yeni beylikler kurularak Moğol ve Bizans arasında kalmıştır. Zira Hülagü Han bölgede Bizans ile anlaşarak Türk obalarının güçlenmesine engel olmak istemekteydi. Moğolların komutanı Balgay birçok Türk beyliğine boyun eğdirirken Osman Bey'e karşı yenilgiye uğramıştır. Moğol komutanı Balgay daha fazla Müslüman kanı dökmek isterken Osman Bey de Balgay'ı durdurarak Osmanlı Beyliği'nin gücünü Moğollara göstermiştir. Kuruluş Osman dizisinde gördüğümüz Yurdaer Okur'un canlandırdığı Balgay tarihte Cengiz Han'ın torunu Hülagü Han'ın kardeşidir. Çoğumuz komutan Balgay'ı bilmez. Cengiz Han'ın torunu sadece Hülagü Han var sanırlar. Fakat komutan Balgay Hülagü Han'ın kardeşidir. Yani Cengiz Han'ın torunudur. Bu detaylı bilgiyi bizden duyduğunuz için abone olmayı unutmayın.